Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle LOL sürpriz kornet açacağız. Kutularında çok güzel çizgiler var. Böyle bebek koymuşlar. 8 sakız dolgulu şeker çıkacakmış. Ve birçok oyuncak çıkacakmış. Ben onların içinden ne çıkacağını bilmiyorum. Hiç lafı uzatmadan başlıyorum. Topu en son açacağım arkadaşlar. İlk bunun içindekilere bakmak istiyorum. Böyle bir şey çıktı. Bizimki bonbon çıktı. 26 biriktiriyorlar arkadaşlar bunları. Sonra böyle bir sticker çıktı. Şöyle. Böyle mavili pembeli. Böyle şöyle de sticker çıktı. Arkasından alıp bir yere yapıştırabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar şöyle bir kalp çıktı. Bunun yarımı nerede? Ondan sonra video. Sonra bakacağım. Bunun yarımı ben bunu sonra şey takacağım. Böyle yüzük çıktı. Çok güzel. Ben bunu videonun sonuna kadar elimde takacağım. Böyle bir araba çıktı LOL Surprise içinden. Hemen şeylerini alıyorum. Şöyle. Şöyle. Ben bunu en son yapacağım tekrar. Şöyle dövme çıktı. Şöyle göstereyim. Ve böyle bir sticker çıktı. Yapış çıkar yapıştır. Ve bunun yarımı çıktı. Bunu böyle koymuşlar. Niye böyle koyduklarını bilmiyorum. Ama çok güzel bebekler yarım yarım. Böyle kaşlarınızın yanına da yapabilirsiniz alırsanız. Ben bunları en son açacaktım. Şimdi hiç lafı uzatmadan bunu açacağım. Böyle hep yeşil saçlı bir bebek çıktı. Pembe elbiseli. Arkası saçları tokası çok güzel. Ve arkadaşlar kutuda yazdığı gibi şöyle sakız dolgulu şeker çıkacakmış. Bizde bir tane çıktı. Ben çok fazla düşünüyordum. Ben bunları oyuncakları yapıp hemen geliyorum. Oyuncaklarını yaptım geldim. Böyle bir topaç çıktı. Böyle döndürmeli. Ben döndüremedim. Böyle araba çıktı mosmor. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.